Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iftar menüsünün yenisiyle karşınızdayım. Öncelikle tatlıyla başlıyorum. Tatlı olarak kadayıflı muhallebi yapmaya karar verdim ve 1 litre sütümü uygun bir tencereye alıyorum. Sütün içerisine 4 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Nişasta buğday ya da mısır olabilir. Tüm malzemeleri ekledikten sonra orta derece ateşte iyice fokurdayana kadar kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra tekrar işlemlerimize devam edeceğiz. Bu arada yapmamı istediğiniz tarifler olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz ya da profilimde sabitlediğim sosyal medya hesabından bana ulaşabilirsiniz. Muhallebim iyice kıvama geldikten sonra bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Daha sonra rengini vermesi açısından karadut özü ekliyorum. Siz bu aşamayı yapmayabilirsiniz ama yaparsanız da çok güzel bir görsel elde etmiş olacaksınız. Ayrıca içindeki vitaminleri de saymıyorum bile. Hemen size karadut özümü de göstereyim. Çok memnunum ve piyasada olan karadut özlerinden çok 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 iyi. Şiddetle tavsiye ediyorum herkese, denemek isteyenler mutlaka denesinler. Bir tatlı kaşığı kadar ya da çok fazla renk vermesini isterseniz 2 tatlı kaşığı kadar ilave edebilirsiniz. Diğer yandan 2 su bardağı kadar kadayıfımı aldım. 1 yemek kaşığı kadar tereyağımı koydum ve 1 yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. Kısık ateşte rengi dönene kadar iyice kavuruyorum.
Bu aşamayı borcamda da yapabilirsiniz. Ben kuplarda yapmayı tercih ettim. En alt katmanına muhallebi koyuyorum. Onun üzerine tel kadayıflarını ekliyorum. Daha sonra muz koyarak tekrar muhallebiyle sonlandırıyorum.
Şimdi çorbamıza geçelim. Knorr serisinin devamı niteliğinde olacak acılı ekşili kış çorbasını deniyoruz. Hem de Ramazan ayında en çok istediğim şey her şeyin pratik ve hızlı olması. Özellikle karnımız açken çok fazla uğraşmayı istemiyoruz bildiğiniz gibi. Uygun bir tencereye 5 su bardağı kaynamaya yakın sıcak suyumuzu alıyoruz ve çorbamızı karıştırıyoruz. İyice fokurdayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu çorba gerçekten acılı ekşili, içinde mısır, şehriye, kereviz, pırasa, birçok vitaminli sebze var ve tadını da çok beğendim. Acı ve ekşi seviyorsanız mutlaka beğeneceğiniz bir tarif ve çok vitaminli olduğu için de iftar sofralarınızın yıldızı olacak. Bir diğer yemeğim de bu dana döner olacak. Diğer yandan bulgur pilavımı yaptım. İçine de tavuk suyumu ekledim. Bu aşama diğer videolarımda olduğu için tekrar koymak istemedim. Dana dönerimi sadece tavada biraz çevirdim ve içindeki sosu da küçük bir cezvede ısıtarak üzerine ekledim. Çok güzel bir görseli oldu. Ve iftar menüm hazır. Harika şeyler yaptık. Hepsi birbirinden lezzetli ve pratik oldu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.